Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle um, Garena Free Fire oynayacağız. Oyunun adını unuttum lan. O kadar oynuyorum. Oyunun adını unuttum. Son zamanlar video gelmedi biliyorum. Sadece bir video var bir de kanalda. Beyler maalesef video atamadım. Ama videolar gelmeye devam edecek. Bu aralar aga. Kardeşim öl artık ya. Hepsinin canını birazcık azalttık. Ama bizim canımız da azaldı baya. Tamam, doldurduk. Tamam, çok iyi. Aga. Abi. Beyler eskiden Free Fire çok oynardım. Şimdi nedense bıraktım. Yani az az oynuyorum. Lan. Şurada biraz canımızın dolmasını bekleyeceğim. Can kitim var da kendiliğinden doluyor beyler. Yani can kitini al. Konuşturun lan bir konuşturun beni. Oğlum çok fena çatışıyorlar. Sen öldün kardeşim. Ha, ölüm meleği öldürdü lan. Abi. M P beşi de deneyelim biraz. Güzel kardeş. Uf, şu ölüm melekleri beyler çok güçlü. Ana. Lan. Bir dakika bir dakika, ne olduğunu bilmiyorum. Öldü. Abi. Yok, pompalıdan şaşırmaz kardeşim. Ölüm meleğinde. Lan ne yapıyorum ben? Lan oğlum bir geç. Oyun bug'a girdi beyler. Oyun bug'a girdi, ne oldu lan? Hut, beyler bug'a girdi oyun. Beyler bug'tayım. Bir dakika, nasıl kurtaracağım ben lan?
Beyler videoyu bitiriyorum. Bug'a girdim. Tuhaf bir şekilde. Görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. Nasıl oldu lan bu? Aa! Lan yok, hala bug'ta. Evet arkadaşlar, videoyu bitirmek zorunda kaldım. Bug'a girdik. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın.